Bugün veya geçmişte partide hangi konumda görev yapmış olursa olsun, ister genel başkanlık, ister il başkanlığı, ister sandık görevlisi, ister partinin sıradan bir üyesi, ister sade vatandaş. Bugün bu saldırılara karşı hepimize düşen tek bir görev var. Birlik beraberlik içerisinde partimizi böldürmeyeceğiz. Birlik beraberlik içerisinde Türkiye'nin demokrasi mücadelesini vereceğiz. Birlik beraberlik içerisinde Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve tüm muhalefete yapılan bu kuşatmayı hep birlikte yırtıp atacağız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin 38. olağan kurultay iradesinin yanındayız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin gerçekleştirilmiş 21. olağanüstü kurultay iradesinin yanındayız. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı, Türkiye'nin birinci partisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'in yanındayız. Cumhuriyetimizi koruyacağız. Cumhuriyet Halk Partisi'ni savunacağız. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın demokrasi diyorum. Mahalle kongrelerinden kurultayına kadar şaibe arayanlar, leke arayanlar AK Parti'nin kongrelerine ve kurultaylarına bakabilirler. Şaibe arayanlar, leke arayanlar AK Parti'nin kongrelerine ve kurultaylarına bakabilirler. Tekrar ediyorum.